Akşam yemeğine kadar emrinizdeyim abi. Nereye derseniz oraya gidiyorum.
Sen devam et, ben söyleyeceğim Mithat.
Nereye gidiyoruz?
Sürpriz gelin hanım. Eşiniz her şeyi düşündü.
Öyle mi? Peki. O zaman sevgili eşim nereye isterse oraya gidiyoruz, sormuyorum.
Buyurun gelin hanım.
Sevgili eşim. Aa, Halil. Çok güzel bir yer.
Çok güzel değil mi?
Ne kadar güzel bir yer burası.
Fotoğraflar içinde bu arkadaşları tuttum.
Efendim şöyle buyurun, suyun orada fotoğraflarınızı alacağım. Buyurun.
Evet, suya gidelim. Ay dur.
Bir daha, bir daha. Birbirinize bakın. Güzel.
Bak. Dur bakayım.
Mithat gel sen de. Gel.
Ablamın yanına geçsin.
O zaman ben de geldim. Şöyle bir tane selfie yapalım.
Aa,
Ha?
duvağımı çekmeyin lütfen.
Bakın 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 bana bakın.
Çekmiyorum zaten bir dakika.
Ha? Gel.
Gaziantep'e ilk geldiğimde ne kadar çaresizdim Halil. Umutlarımın hepsi tükenmişti. Hayatımın sonuna geldiğimi düşünüyordum. Bu çok zor zamanlardı.
Ne demiştik hatırlasana. Umut etmekten vazgeçmeyeceğiz. Sadece inanacağız. Yarının ne getireceğini bilemeyiz demiştik. Ama şimdi buradayız ve eşim olarak yanımdasın.
Ben umudumu kaybettiğim zamanlarda bile hep sevdiklerimle bir arada olmayı diledim.
Ömrüme hoş geldin. Ölüm bizi ayırana kadar hiç ayrılmayacağız.
Seni çok seviyorum.
Seni çok seviyorum.
Dileğim bir ömür boyu mutlu olmamız Halil.
Son nefesime kadar yanında olacağım Melek. Birlikte huzurla yaşayıp yaşlanacağız.